Arkadaş, vallahi yumurta değil bu, bildiğin sanat eseri yaptım ben ya. Bunu buradan al müzede sergile ya. Vallahi kaçırdın. Suzancığım kaçırdın. Tablo gibi sucuklu yumurtayı kaçırdın yani. Suzan erken mi çıktı acaba ya? Bu saatte. Ya şimdi evi de kokuttuk diye inşallah laf etmez ya. Aa Şengül Hanım.
Akif Bey, biliyorum çok geç bir saat oldu da ben anlatırım Suzan Hanım'a. Çok önemli bir mevzu vardı, sana akıl danışacaktım.
Ya yok zaten daha Suzan gelmedi. Gelse de bir şey fark etmez canım. Da hayırdır akıl danışma filan.
Anlatırım, anlatırım.
Gel gel gel. Geç. Hiç çıkarma ayakkabını. Geç buyur.
Sağ olasın. Oo, mis gibi de kokmuş vallahi.
Ya kaynanan seviyormuş. Gel beraber olsun.
Yok yok, soğumasın sen kendini ye.
İyi. Hayırdır?
Ya ben konuyu çok uzatmayacağım. Hani sen o gün dediydin ya, Ömer babasına dava açsa hepinizi yaşatacak kadar mal mülk alır diye. Ben de gittim Ömer'le konuştum.
Ha, kabul etti mi?
Eder mi? Etmedi. Ya bunlar fakirlik yemin etmiş Akif Bey, yeminle diyorum ha. Yok diyor, hayatta diyor, ölsem de diyor açmam davayı diyor.
İyi alt ediyor. Yani konuşturacak beni sonunda iyi alt ediyor. E bu şey vardı bir tane. Ömer'in babaannesi mi ne bir hanımefendi vardı.
Hasan Zerine diyen.
Hiçbir şey unutma. Olur mu Şengül Hanım? Hiçbir şey. He, bana zenne diyen. He. Neydi onun adı?
Sevgi, Sevgi teyze.
Tamam. Sevgi teyze konusu olmuyor mu?
Yok, kadın ortalıkta yok. Arkadaşına mı neyine gitmiş? Ne zaman döner onu da bilmiyorum. Benim alacaklar geldi kapıya dayandı. Zamanım kalmadı. Bıçak kemiğe dayandı anlayacağın.
Sana danışacağım bir şey var diyordun Şengül Hanım. Demek ki bir planım var.
Var yani. Tabii sana danışacağım. Akıl çok sende. Biraz da bana ver o akıldan ha. Şimdi bak diyorum ki Ömer'in velayeti Orhan'da ya amcası olarak. Amcası onun adına babalık davası açabiliyor mu?
Ha, şimdi Ömer 18 yaşını doldurmadı daha değil mi?
Yok.
O zaman her türlü açar. Her türlü açar da Orhan Bey o davayı açar mı? Soru bu.
Açmaz. Bir şekilde çözeceğim vallahi imza işini. Ben bu işi çözeceğim Akif Bey. Başka çare yok. Ben sana şey diyeceğim. Sen bu babalık davası için gerekli olan yazıyı, dilekçeyi sen bir hazırlatsan da imza işini de ben çözsem.
Olur canım, onda bir şey yok. Zaten bu ara benim işim gücüm yok. Yarın giderim avukat bir arkadaşa. Bir dilekçe yazdırırım getiririm sana, merak etme.
Allah razı olsun Akif Bey. Vallahi sen de olmasan ben ne yapacağım bilmiyorum ha.
Estağfurullah canım, lafım olur. Ye istersen.
Yok çok yavan olmuş. Biraz baharat neyin ataydın üstüne?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.